Hem Hodgkin lenfoma hem non-Hodgkin lenfomanın tedavisinde iki binli yılların başına kadar biz sadece aslında kemoterapi kullanıyorduk. Ama iki binli yıllarda rituximab isimli bir molekülün kullanıma girmesinden sonra yeni bir dönem başladı aslında ve giderek bu kemoterapi ajanlarından kurtulmaya ve immünoterapi, hedefe yönelik tedavi ya da akılcı ilaç ya da akıllı ilaç diye adlandırabileceğimiz bir grup başka ilaçlar kullanmaya başladık. Bunlar bizim alıştığımız kemoterapilerden farklı aslında. Kemoterapiler şöyle tarif edilebilir. Bir suçluyu ortadan kaldırmak için pazar yerine dalan elindeki makinalı tüfekli polisler gibi hem masumları hem suçluyu yok edersiniz. Yani normal doku ve hücrelere zarar verebilir kemoterapi ajanları. Yeni grup ajanlar daha çok keskin nişancılar gibidir. Bu kalabalığın içinde suçlu olanları hedefleyip yok etmek amaçlıdır. Dolayısıyla organizmaya daha az zarar verdiği öngörülebilir ama bunların da yan etkilerinin hiç azımsanmayacak derecede olduğunu unutmamak lazım. Giderek kemoterapi ilaç sayısı azalmakta, buna karşılık yeni ilaçlar tedavide daha yoğun kullanılmaktadır. Bunun dışında radyoterapi gibi yan bir takım tedaviler uygulanabilir. Hatta kimi lenfoma hastalarında Hodgkin veya Hodgkin dışı kemik iliği nakli uygulamaları bazı tedavisi zor olgularda gerekebilir.